Batıl inancın gölgesi 13. Cuma'yı inceliyoruz. 1. Cuma, Batı kültürlerinde genellikle uğursuz bir gün olarak kabul edilir. 1. Cuma korkusuna paraskevidekatriafobi denir. Bu fobi, kültürel inançların ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Batıl inançlar genelde ne olacağı belli olmayan olaylara bir anlam bulma ve onları kontrol etme isteğinden doğar. 1. Cuma, uğursuz görülen iki şeyi bir araya getirir: Cuma günü ve 13 sayısı. Bu inancın gerçek hayatta etkileri var. Bazı insanlar bugün de planlarını değiştirir, yolculuk yapmaktan kaçınır ya da önemli kararlarını erteler. Araştırmalar, insanların daha dikkatli olması yüzünden ekonomik işlerde küçük bir azalma olduğunu gösteriyor. Bu videoda, bu batıl inancın nereden çıktığını, tarihi köklerini, kültürel geçmişini ve neden hala devam ettiğinin psikolojik sebeplerini konuşacağız. Hristiyan geleneklerine, eski efsanelere ve önemli tarihi olaylara daha yakından bakacağız. Son olarak da insan beyninin bu inancı günümüzde nasıl canlı tuttuğuna göz atacağız. Bunları anlamak, 13. Cuma'nın neden hala bizi hem meraklandırdığını hem de biraz ürküttüğünü anlamamıza yardımcı olabilir. Son akşam yemeğinden yankılar, korkunun Hristiyan kökenleri. 13 sayısı, Hristiyan geleneğinde kötü anlamlar taşır. Bunun en büyük nedeni son akşam yemeğidir. Hz. İsa bu son yemeği 12 havarisiyle yemişti. Yani masada 13 kişi vardı. Ona ihanet eden Yahuda İskaryot'un genellikle 13. misafir olduğu düşünülür. Cuma günü ise geleneksel olarak Hz. İsa'nın çarmıha gerildiği gün, yani Kutsal Cuma olarak bilinir. Cuma günü ile 13 sayısının bir araya gelmesi, uğursuzluk hissini daha da artırır. Bu bağlantı, özellikle Hristiyan tarihinden ve kültüründen etkilenen yerlerde, 13. Cuma batıl inancının temel direklerinden biridir. Eski efsanelerden fısıltılar, İskandinav tanrıları ve 13 sayısı. İskandinav efsaneleri, 13 sayısından duyulan korkuya güzel bir örnektir. Eski bir efsaneye göre, Valhalla'da 12 tanrının katıldığı bir şölen yapılır. 13. davetsiz misafir olan Loki, bu güzel ortamı bozar. Onun gelişi, çok sevilen ışık tanrısı Baldur'un ölümüne neden olur. Bu hikaye, 13. misafirin gelişini felaketle bağdaştırır. İskandinav efsanelerinin dışında, başka kültürlerde de 12'den sonraki sayılara karşı bir tedirginlik görülür. 12 sayısı genellikle mükemmelliği veya tam olmayı ifade eder. 12 ay ve 12 burç gibi. 13, yani bir fazlası, dengesizliği veya uyumun bozulmasını temsil ediyor olabilir.
Tarihteki kara günler, tapınak şövalyeleri ve diğer kötü olaylar. 13 Ekim 1307 Cuma günü Fransa Kralı 4. Philip, tapınak şövalyelerinin yakalanmasını emretti. Yüzlerce şövalye hapse atıldı, işkence gördü ve birçoğu öldürüldü. Bu olay, 13. Cuma'yı ihanet ve ani felaketlerle ilişkilendirdi. Bu batıl inançla olan bağlantısı daha sonraları kitaplar ve günümüz halk hikayeleri sayesinde daha da bilinir hale geldi. Cuma günleri, 13 sayısından ayrı olarak da bazı işler için uğursuz sayılırdı. Birinci Cuma günleri yaşanan üzücü olaylar, yüzyıllar boyunca bu batıl inancın kötü ününü daha da güçlendirdi. Zihnin oyunu ve medyanın etkisi, psikolojik etkileri ve günümüzdeki yansımaları. Psikoloji, bu batıl inancın devam etmesinde büyük bir rol oynar. Triskaidekafobi, 13 sayısından korkmak demektir. İnsanların inandıkları şeyleri destekleyen olayları daha çok hatırlaması, yani doğrulama yanlılığı, bu batıl inancın sürmesine yardım eder. 13. Cuma'da olan kötü şeyler daha çok akılda kalır. Popüler kültür ve medya, 13. Cuma'yı çok abartılı bir şekilde sundu. 1907'de yazılan 13. Cuma adlı roman ve 13. Cuma korku filmi serisi, bugünün uğursuz ününü iyice sağlamlaştırdı. Bilimsel bir kanıtı olmasa da, bu batıl inanç, eski inançların tarihi olaylar ve insan psikolojisiyle nasıl karıştığına dair ilginç bir örnektir. Davranışlarımızı, konuşmalarımızı ve hatta yaşadığımız yerlerin tasarımını bile etkileyerek bize inancın ne kadar güçlü olduğunu hatırlatır.